Bir yıllık emeğin başlangıç noktasındayız. Buraya e, tütünün ilk noktası. E, öncelikle evlerin bahçelerinde böyle ekiliyor. Bunlar büyüdükten sonra yaklaşık e, bir ay sonra e, tek tek sökülecekler ve götürecekler, tarlaya e, dikim yapılacak. Yani evlerin bahçesinde başlayan serüven e, tarlada e, tütün e, olarak ortaya çıkacak. Tabii bu kadar emek veriliyor. Tekel e, firmaları, uluslararası şirketler bu e, emeğe göz dikmiş durumdalar. E, iktidar da onların yanında yer alarak e, bu e, emektarları, e, üreticileri e, sıkıntıya sokacak, kendi ürünlerini satmasını engelleyecek, hatta hapis cezası e, verecek şekilde yasa çıkarttılar. Biz buna karşı direndik ama maalesef o yasayı e, çıkarttılar.
راسية وجهادي وبعراتية هم برزل وظهرية.
Evet, biraz önce e, başlangıç aşamasını e, göstermiştik. Şimdi e, tütünün e, son aşaması, yani üreticinin e, son noktada e, ayrıştırma yerindeyiz. E, burada tütün e, alınıyor ve içerisinde siyah var mı onlara bakıyoruz. E, ondan sonra bir tanesini alıp böyle. Bu son aşama. Buradan sonrasında artık tütün e, makineye gidip doğranmaya gidiyor. Emekçi, üretici e, emeğinin karşılığını alamıyor maalesef. İşte on dört Mayıs'ta iktidarı değiştireceğiz ve yasaları da değiştireceğiz. Tüm üreticisi emeğinin karşılığını böylelikle almış olacak.